Şikayet dilekçesini veren kimmiş? Bir şey öğrendiler mi? Böyle bir ahlaksızlığı kim yapabilir ki? Bir şeyden eminim ama aileden biri bu. Başkası olamaz. Bizi yakinen tanıyan biri.
Ha, bu artık o kadar önemli değil. Sen Alya'yı, annesini ve babasını bir an önce buradan götürmeye bak. Annemle Zeyn onları görünce deliye dönüyorlar.
Ne demek o kadar önemli değil? Bunda bir iş var. Bu işin ardında kimin olduğunu öğrenmek zorundayız. Alya bunu kendinin yapmadığını söylüyorsa o zaman bir başkası yapmış olmalı. Ailemizi böyle küçük düşürmeye kim cüret edebilir? Düşünün. Annemin ve Zeyn'in hapse girmesi kimin işine yarar? Kim bu komplodan menfaat elde edebilir? Bu her kimse asılması gerekir. Veya ona öyle bir ceza verilmeli ki dünya aleme ibret olsun. Dinleyin. Bence gidip komiserle konuşalım. O bir şeyler biliyor olmalı.
Bence üstüne gitmeyelim. Herkese yeterince rezil olduk. Suçlu her kimse Allah'ından bulsun. Ama Alya'nın ailesinin evrakı kime verdiğini bilsek o zaman mümkün olabilir.
Ne?
Memurlar aralarında konuşuyordu. Ben de uzaktan kulak misafiri oldum. Onlar da şikayet dilekçesini kimin ibraz ettiğini bilmiyor. Rizvan, senin bu işe karışmanı istemiyorum. Dediğimi yap. Kayınlarını al ve buradan git. Senin yapacağın bir şey yok artık. Git artık hadi, hadi git.
Rehan cevap vermiyor.
Arayan kim?
Fuat Bey arıyor. Ona ne söylemeliyim?
Emniyetten arıyordur mutlaka. Babasının sağlık durumunu merak ediyordur. Durum neyse söyle ona.
Tamam baba.
Rehan mesaj yolladı. Baban daha iyi, merak edecek bir şey yok.
Peki neden mesajla bildirdi? Doğrudan arayıp söyleyebilirdi.
Şimdi nasılsınız Osman Bey?
Oh, neler oluyor Doktor Habib?
Osman Bey! Bey!
Verebileceğimiz başka ilaç var mı?
Hayır.
Doktor Habib, hemen bir ambulans çağıralım. Hemşire, bu acil durum. Hastaneyi ara, ambulans göndermelerini söyle.
Ona başka ilaç vermek durumunu daha da kötüleştirir sadece.
Komiser! Buradan hemen çıkmak istiyorum. Abi bir şeyler yap.
Allah rızası için bırakın beni. Kocamın yanında olmak istiyorum. Çok önemli bir şey oldu. Bunu hissediyorum.
Babama bir şeyler oluyor abi. Komiser!
Başka seçenek yok mu?
Var. Dua edelim. Tek seçeneğimiz bu. Sen ailesini ara, haber ver. Vakit geldi.
Lütfen bırakın beni.
Çıkarın bizi buradan!
Lütfen komiser, evrak işlemlerini bir an önce bitirelim.
Lütfen çıkarın bizi buradan komiser, lütfen. Abi.
Efendim neden bu kadar sessizsiniz? Lütfen bir şeyler söyleyin. Hakkınızdaki iddialar doğru mu efendim? Lütfen.
Efendim, gelininizi tehdit ettiğiniz ve şikayetini geri çekmesi için baskı yaptığınız iddiaları doğru mu? Ne söylemek istersiniz? Lütfen bir şeyler söyleyin.
Sebebi evde şiddete uğramanız mı bayan? Peki siz öncü olup sesinizi çıkarmazsanız bunu kim yapar?
Efendim, gelininizi tehdit ettiğiniz iddiaları doğru mu? Ne söylemek istersiniz? Lütfen bir şeyler söyleyin.
evet, Nasıl yaralandınız efendim? Bu doğru mu? Söyler misiniz efendim?
Olman sadece seni ilgilendirir. Hiç kimse benim adıma ve statüme zarar veremez. Buna asla izin vermem ben. Yüzünde ufak bir yara izi var diye imajının zarar görmesine izin vermem.
Bunu nasıl düşünebilirsin Suraya Hanım? Fuat'ın ikinci bir evlilik yapması için ne gibi bir gerekçe olduğunu düşünüyorsun?
Belki o kız bunu yapabilir. Abdullah hanedanlığı için bir erkek torun verebilir, ne dersin?
Fuat ikinci kez mi evlenecek? Bu asla mümkün değil.
Ben mümkün kıldım Osman Bey. Onu ben evlendirdim. Nefise buna cesaret edemez. O beni asla sorgulayamaz. Bu basit bir mesele.
Lütfen bir açıklama
Efendim, bir açıklamada bulunacak mısınız? Lütfen bir açıklama yapar mısınız?
Neden?
Lütfen efendim.
Lütfen bir açıklama yapar mısınız?
Bu iddialar doğru mu?
Yeter!
Görmek mi istiyorsunuz? Bütün dünya Suraya Osman Abdullah'ın yaralarını görsün mü istiyorsunuz? Ailemi küçük düşürmek için yapmadığınız bir şey kaldı mı sizin? Alın o zaman. İşte buradayım. Ne istiyorsanız yapın. Bana ne sormak istiyorsanız sorun. Hadi sorun. Bunu hiç unutmayacağım. Bu acıyı, bu yeri, bu aşağılanmayı da. Ne de sizi. Hiçbiriniz.
Fuat Bey, orada neler oluyor?
Aliye şikayetini geri çekti Rehan. Allah'a şükürler olsun ki annem ve Zeyn serbest artık.
Allah'a şükür. Bu arada çok önemli bir gelişme var. Fuat Bey lütfen en kısa zamanda eve gelin, tamam mı?
Ne oldu Rehan? Her şey yolunda mı? Babam iyi değil mi?
Fuat Bey, babanızın durumu iyi değil. Doktorlar halen ellerinden geleni yapıyorlar. Ama bir an önce gelmeniz çok iyi olur. Alo?
Anne, Zeyn. Bir an önce eve gitmek zorundayız. Babamın durumu iyi değil. Gidelim.
Anne, baba, ben de gitmek zorundayım.
Osman Bey nasıl? Doktor ne söyledi? Hastaneye kaldırmamız gerekiyor mu? <laughs> Gerekiyorsa onu hemen hastaneye götürelim.
Efendim, biliyorum. Zor günlerden geçiyorsunuz. Herkes için çok ağır. Ama şu an hepimiz güçlü olmak zorundayız.
Ne oldu, neden böyle söyledin? Neden böyle söyledin? Sanki babam...
Suraya Hanım'ın iyiliği için senin ve Fahad'ın güçlü olması çok önemli. Onun ikinizin de desteğine ihtiyacı var. Lütfen.
Zeyn, Fahad, ben babanızla biraz yalnız konuşmak istiyorum. Şazi, bana makyaj çantamı getir. Osman Bey'in karşısına o halde çıkamazdım. Yanına gittiğinizde gözlerinizde yaş olmamalı. Ona korku dolu gözlerle bakma.
Bugüne kadar çok şey yaşadık Osman Bey. Birçok engelle karşılaştık. Ama Osman Abdullah o kadar güçlü bir adam ki hiçbir engel onu durdurmaya yetmedi. O ne yaşama sevincinden vazgeçti ne de gelecekte yapmayı tasarladıklarından. Çünkü o bir şeyi her zaman çok iyi bildi. Bu evdeki herkes onu çok seviyordu. O bu ailenin temel direği. Oğullarının sana ihtiyacı var Osman Bey. Benim de sana ihtiyacım var. Lütfen gözlerime bak Osman Bey. Benim bu zorluğun altından kalkacağına olan inancım tamdır. Söz ver bana. Lütfen.
Zeyn. Bu aşamada hiçbir şey Osman Bey'den daha önemli değil.
Zeyn. Babanın yanına git. Bütün gece, bütün gece polis bana işkence etti. Bu toplumdaki bütün saygınlığımı bir günde kaybettim. Ama ben hala Suraya Osman Abdullah'ım. Aynı kadın. Abinin hayatını paylaşmaya karar verdiği kadının ta kendisiyim. Bu yüzden de onu kimin göreceğine, kimin yanında olabileceğine sadece ben karar veririm. Ve kimin olamayacağına da. Ben Osman Bey'in kız kardeşine yasak getirmiyorum. Şaban'a benim getirdiğim yasak sadece bu ailede felakete sebep olan kızın annesinedir.
Ben o kızın annesine yasak getiriyorum. Osman Bey'in düştüğü durumun tek sorumlusuna yani. Bunu sakın unutma Şaban'a. Eğer ona bir şey olursa, o zaman sen ve kızın bunun tek sorumlusu olursunuz.
Hayır yenge. Hayır. Bunu nasıl söylersin? Biz abime kötü bir şey olmasını düşünemeyiz bile. Yenge, lütfen. Lütfen, lütfen bir kere göreyim. Onu bir kere görmeme izin ver lütfen. Sonra sen ne istersen onu yaparım ne olur yenge.
Ellerin ne kadar da sıcak baba. Benimkiler hala buz gibi. Çok üşüyorum baba. Yanına uzanabilir miyim?
Hatırlıyor musun baba? O zaman altıncı sınıftaydım. Fuat abimle kavga etmiştik. Ben de onu sana şikayete gelmiştim. İşte o zaman da böyle uyuyordun. Ben de yanına böyle uzanmıştım. Seni uyandırmaya çalışıyordum ki o sıra içeri annem girdi. Hiç unutmam, o an şimdi yandım demiştim. Ama neyse ki o sıra gözlerini açtın. Ve bana dedin ki, ne oldu oğlum? Bir şey mi var? Bay Watson'la olan olayı hatırlıyor musun baba? Oğlunuz sınıfta kaldı, Osman Bey. O sadece kızlarla ilgileniyor. Hatırlıyorsun değil mi? Sana sahte bir karne getirmiştim. Notlarımı da iyice abartmıştım. Annem sahte olduğunu anlamıştı ama sen ses çıkarmadın. Benim arkamda durmayı sürdürdün. Ben ne zaman bir hata yapsam, sen hep bir çözüm buldun baba. Kötü bir alışkanlığım var baba. Bu da sürekli uykunu bölüyor olmam. Ama bugün Fuat abimi şikayet etmek için gelmedim. Doktor sağlık durumunun kritik olduğunu söylüyor. Beni yalnız mı bırakacaksın? Bana kızgın mısın yoksa? Benimle konuşmayacak mısın? Beni hiç mi düşünmüyorsun ha? Ne yaptım ki ben? Bir hata mı yaptım? Sorun bu mu baba? Tamam, bir daha olmaz. Bunun için beni bırakacak mısın? Terk edip gidecek misin? Lütfen baba. Beni bırakma. Ne istersen onu yaparım baba. Yemin ederim, ayaklarını ovarım, sana ben bakarım, bütün işlerle ilgilenirim. Neyin var baba? Neden konuşmuyorsun? Lütfen baba. Ne istersen yaparım diyorum. Yeter ki gözlerini aç. Bak benimle şimdi konuşmazsan seninle bir daha hiç konuşmam. Lütfen baba. Baba? Baba? Baba?
Alya.
Baba?
Doktor! Fahat! Abi!